Kalbin selâmete kavuşabilmesi için birinci kalp küfür, şirk, nifak gibi iman yok eden kirlerden temizlenecek. Diğer taraftan riya, kibir, bencillik, cimrilik gibi mümine asla yakışmayan kötü huylardan uzaklaşacak. Gıybet, tecessüs, yalan gibi kardeşliği imha eden haramlardan kendini koruyacak. Servet, şöhret, şehvet gibi dünyevi nefsani arzulardan temizlenmesi şart. Kul bu dünyaya arzı endam için değil, arzı hal için geldiğini idrak için yaşayacak. Yani arzı endam demek gösteriş, kibir, enaniyet içinde ibadullah istikâr edasıyla hareket etmektir. Bu olmayacak. Veylü küllü lümeze, hepsine yazıklar olsun Cenab-ı Hak buyuruyor. Arzı hal halinde yaşayacak. Cenab-ı Hakk'ın karşısında bir abd-ı aciz, çaresiz bir kul olduğunu idraki içinde yaşayacak. Böyle temizlenmiş, cemali sıfatlar müzeyyenmiş hale gelen bir kalbi selime o zaman Hak teşrif eder.